Selam dostlar. Çizmelimin güzelliğine bakar mısınız? Tatlım. Çok güzelsin. Evet, harika bir gün. Sıcacık bir hava. Neredeyse 22 derece. 3 gündür yoğun olarak bahçe düzenleme işleri yapıyorum arkadaşlar. Fırsat buldukça dinlenmek yerine aşağıya iniyorum. Buraları düzenliyorum. Çünkü çok sıcaklar başlamadan bu işlerin mutlaka yapılması gerekiyor. Tam zamanı. Hafif bir esinti var. Tatlı tatlı bir rüzgar esiyor. Şöyle yakından göstereyim size yaprakların hareketlerini. Umarım kuş sesleri de duyuluyordur. Bahçenin bu bölümünü renkli olarak düzenlemek istedim. Çünkü hemen arkamızda bahçe katı verandası var. Biz burada yazın oturup kahvaltı yapmayı, çay içmeyi çok seviyoruz. O yüzden şöyle gözümüzün önünde rengarenk çiçekler olmasını istedim. Bunların bir bölümünü köy pazarından satın aldım. Komşu köyün pazarına gitmiştik geçen hafta. Bazılarını da kendim yetiştirdim. Bakın yaramaz sarı şekerin yaptığını. Sürekli bu saksıların içine giriyor. Daha fenası bizim küçük çizmeliyi her fırsatta pataklıyor. Yaramaz bu oğlan çocuğu. Her ikisi de erkek olduğu halde sürekli onun üzerine çıkıyor. Evet, bu bölümü size ayrıntılarıyla bir göstereyim. Çuha çiçeğimiz. Renkleri çok güzel.
Bir de sarıları var. Onları da siyah uzun bir saksıya dikmiştim. Fakat bunlar sürekli rol çalıyorlar arkadaşlar. Bitkilerden bahsederken bunların hareketleri gözüme takılınca göstermeden edemiyorum. İyice gevşediler. Sıcak havada mutlular, karınları tok. Böyle keyifli keyifli yatıyorlar şezlongun üzerinde. Tabii ki sarı şeker geldiği zaman işler değişiyor. Kavgaya benzer görüntüler veriyorlar. Çizmeli kedi. Çizmeli. Tatlım. Evet, biz yine çiçeklerimize dönelim. Buradaki bitkilerin bir kısmını kendim yetiştirdim. Bir kısmını da daha önceki videomda bahsettiğim gibi komşu köyün pazarından satın aldım. Şu güzelim mercan çiçeğini sarı şeker mahvetti. Bu sabah onu bu bitkinin üzerinde yatarken yakaladım. Engel olamıyorum, kızamıyorum da. Ama zavallı bitkilere hiç rahat yok arkadaşlar. Şurada tilki kuyruğumuz var. Çok güzel yeşil yaprakları var. Yine bu da çok sevdiğim bir sardunya. Renkler harika. Pembe ve fuşya renkleri. Telgraf çiçeğimiz de çok güzel gelişti. Kaya bahçemize de ektim bunlardan. Çok yakışıyor. Şu iki bitki bana hediye olarak gelmişti. Çokça bitki satın alınca bazı firmalar böyle bir iki tane hediye bitki gönderiyorlar. Bunlar İzmir'den geldi. Zamanı gelince yere alınacak. Bu kış da geçsin böyle. Şu Canan sardunyayı kendim çoğaltmıştım. Tomurcuğu var üzerinde. Henüz tam gelişim göstermedi ama artık sıcaklar başlayınca herhalde gelişecektir. 2 gün öncesine kadar soğuk havalar vardı burada. Şurada bir yumru kaktüsümüz var.
Ancak biraz hastalık belirtisi var. Sanki böyle bir yanık gibi küçük bir sararmış alan var üzerinde. Yavru da vermiş. Bakalım göreceğiz. Sikas bitkimiz epeyce gelişti. Saksıya diktiğim zaman küçücüktü. Gayet güzel büyüdü. Bir tane de yerde var. Onu da çok seviyorum. Çok dekoratif bir bitki. Mercan kırmızısı bir sardunyamız var. Görüntülerde turuncu gibi çıkıyor ama gerçek rengi tam bir mercan rengi. Birebir nar çiçekleriyle aynı renkte. Şurada bütün yaz boyunca bol bol çiçek açan çılgın kızımız var. Patates çalısı, çılgın kız gibi değişik isimlerle biliniyor. Solanum ailesinden harika bir bitki. Şimdi yazın olduğu kadar keyifli olmasa da güneşe yüzünü dönmüş güzel güzel çiçeklerini açmaya devam ediyor arkadaşlar. Güneşi seven bir bitki. Evet, bu bölüm böyle. Şurada verbenalarımız var. Pembe renkli verbenalar. Morlarını da almayı düşünüyorum. Üzerleri tomurcuk dolu. Yine çok güzel bir sardunya. Bunlar da taç kaktüslerimiz. Saksı değişimi yaptığım için biraz keyifleri kaçmıştı ama fena da görünmüyorlar. Evet, bu bölüm böyle. Diğer yandan yanlış budama kurbanı Japon ayvamız. Dalların uçlarını uzun bırakmam gerekirmiş. Bilemedim arkadaşlar, öğreniyorum. Evet, şimdilik böyle kalacak tabii ki. Portakallarımız bitti ve çiçeklenmeye hazırlanıyorlar. Onları budadım. Dip bakımları yapılacak.
Burada da düzenlemeler yaptım. Şu çeşme papatyası üzeri beyaz papatyalarla dolunca çok güzel görünüyor. Yine burada mercanlarımız tam güneş almaları için bu şekilde konumlandırdım. Kufeya, bu da kedilerin kurbanı olan bir bitki. Şöyle tel ile korumaya aldım ama içine girip oturuyorlar. Bu geçen yıldan bir sardunyamız. Bu da gelincik. Kendiliğinden çıkmış. Aynı şekilde kendiliğinden çıkan papatya. Buraların doğal bitkilerinden. Bodrum papatyaları da fena değil. Açmaya başladılar. Burada beyaz bir kümemiz var. Evet arkadaşlar. Şimdi benim yukarıda başka işlerim de var. Şöyle bir göstereyim dedim. Bahçemizden bir haber vereyim size dedim. Yine buraya gelip burada sonlandıralım videomuzu. Balımla Çizmeli'nin oyunlarıyla veda edelim. Çizmeli kedi şezlongun altına kaçtığı için gölgede kaldı. Pek görünmüyor. Bugünlük bu kadar olsun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Güzellikler sizinle olsun. Görüşmek üzere sevgili dostlar.